Zikir ibadeti en büyüktür. Beni zikir için namaz kıl. Tabi burada ulema mutlak surette hüsnüniyetle işin içerisine girmiş ve tahlil etmeye çalışmıştır. Hata da etseler sevaptır. Doğruyu da e, kaydetseler sevap. Yani bunun e, hiçbir boşu yoktur. Karavanası, dolusu da karavana, boşu da karavana. Efendim e, namaz zikirdir diyen de doğru söylemiştir. Zikir namazdır diyen de doğru söylemiştir. Bak Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Yani <clears throat> ekımis salati zikri zikri. Namazı zikir için kıl buyuruyor. Namaz ne için kılınacak? Zikir için kılınacak. Halbuki ayette ve le zikrullahi ekber. Zikir en büyük ibadettir deniliyor. O halde zikirle namaz farklı farklı şeyler. Nasıl bir kavram çıktı karşımıza şimdi? Ee, zikir çok daha genel, namaz ise o genelin içerisinde bir fer. Bilmem anlatabiliyor muyum? Hepsini kucaklıyor. Allah'ı e, en zikretmek, Allah'ı zikretmek genelde en büyük ibadet. Ama Cenab-ı Hak buyuruyor ki siz beni anmak için namaz kılacaksınız. Demek namaz kılıp da Allah'ı anmayan da vardır anlamı çıkıyor şimdi burada. Bilmem ifade edebiliyor muyum? E, nitekim gelecek. An salatihim sahun ellezinehum yiraune ve emnehunel mahun. Değil mi? Yani o kimselere yazıklar olsun diye Cenab-ı Hak yani gaflette namaz kılıyorlar. O halde böyle bir namaz da zikir değil. Namaz ama zikir değil. Zikir olmadığı için de Allah onları veyle diyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi o halde diyoruz ki evet e, namaz da zikirdir. Ancak o ayeti kerimede beyan buyurulan, Rabbimizin beyan ettiği zikir kelimesi e, namaz değildir. O bütün ubudiyetimizi ihtiva eden, <clears throat> o anlamda zikirde, affedersiniz, oruçta bir zikirdir, namazda bir zikirdir, hacda bir zikirdir, zekatta bir zikirdir, La ilahe illallah demek de bir zikir. Bütün bu kavramları toplayan anlamında zikir beyan edilmiştir. Yani bir ibadete e, tahsis edemeyiz. Sadece şudur diyemeyiz. Genel anlamda bütün zikirleri kastediyor. En büyük ibadet zikir olduğuna göre bütün ibadetlerini içine alan mana kastedilmiş demektir ki e, bu beyan ediliyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَكُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ ayeti kerimesi namazı ikame ve ikamı salah. Namazdan sonra Allah'ı ayakta e, rükû halinde oturduğunuzda ve yattığınız halde zikredin. Cenab-ı Hakk'ı ayakta, e, oturduğunuz halde ve yattığınız halde zikredin Allah'ın beyanı. Bu ibadet ve le zikrullahi ekber, en büyük ibadet.